Oo bak görüyor bak, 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 vergiler gidiyor.
Vergiler gidiyor Bak vergi solluyor vergiyi bak. <laughs> Vergi vergiyi solladı.
जब से बाप का कारोबार बेटा संभाल रहा है, बेटे को लग रहा है वो बाप को पाल रहा है।
Lan konuşma yarrak. on beş. Söyleyeceğim bir şey varsa gel yüzüme söyle.
No. Sneak this that's that shit I don't like. No. Don't like, like.
Çıkamazsın. Çıkarım. Çıkamazsın.
Çıkamazsın. Sen çıkamazsın.
Yapma yapma. Oğlum adam bakıyor, yapma yapma.
Oğlum dur dur yine amına koyayım.
Lan oğlum. Lan oğlum araba düşecek.
Sevişelim ama sevgili olmayalım diyor. Benimle evlenir mi? Sen şimdiden çeyizini hazırla. Tırnaklarını yaptır mutlaka. Hani yüzük takılırken bir story atarsın. Bu adam üç vakte kadar evlenme teklif edecek kardeşim.
I do not wish to be horny anymore. I just want to be happy.
Arkadaşlar şu anda Suriye'deyim. Suriye bomboş. Bütün Suriyeliler Türkiye'ye gittiği için bomboş bırakmışlar burayı. Herkese öneriyorum. Herkes yaşamaya gelsin buraya. Suriye mis gibi abi mis.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Işık açık kalacak. Allah la ilahe.
Taşların arasında dumlu kurşunu değdi, dumlu kurşunu değdi. Bir avcı beni yedi, bir avcı beni yedi. Ah dedim ağladı, yaremi bağladı.
Yeter artık! Yeter, buramıza geldi ya! Nedir bu be?
Bu bir savaş ilanıdır.
Şikayet falan geliyor, böyle yukarı falan vuruyorlar. <laughs> İşte rahatsız falan olmasınlar diye dolabın içine giriyorum.
Zurna sevdalısı genç kız çareyi dolaba girmekte buldu. Kapıyı kapatıp içeride çalmaya başladı.
Ben de boş zamanlarımda araştırma yaparım zaten.
Sahibinden nokta com.
Ya Recep İvedik falan çok banal bence.
Hello chat. Ben geldim.
Akşamlar arkadaşlar. Hepinizi sevgi, saygı... Ne diyorum ben amına?
Sekiz başlıyor, hoş geldiniz.
Evet.
Ya siktir git amına koyayım, bu ne be?
Seviyor musun beni? Seviyorum. Ben de seni seviyorum.
Ne olur bir daha yapma.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
Like to take notes while I take totes of the marijuana.
Geliyor. Wow.
Cincine cincine.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman ha. Ama çok da doğru bir replik lan.
On my knees when I'm begging, cause I don't wanna lose you. Yeah. Da, da, da.
Baba çay getirdim, baba çay içeceğiz.
Yaktık yaktık kavurduk.
核桃，功夫一出手，就知道有没有。
我靠！哇，哦，累死了！哇，太牛逼了这个。
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım. Hiç yalnız bırakmadım. Hep
Bu ne ya?
Ne oluyor?
Takip. Herkes şu an beni takip ediyor. Bu bot olamaz.
<laughs>
Asla.
Yok yok. Şimdi ayıktı. Twitch Türkiye uyandı amına koyayım. Beni takip etmeye başladı. <laughs> Dediler ki bu çocuğu niye takip etmiyorum ben? Lan kim atıyor bunu? Kim atıyor?
Son bindi ya. Twitch'te değildi ya.
Ya kanka.
Yanlış anlamış atan kişi.
Ayıp.
Hocam ne yapıyorsunuz ya? Hocam ne yapıyorsun ya? Şunu elli kere uyardım tane tane at diye. Amına kodum bunu <laughs> böyle atarsan anlaşılıyor dedim. Hani bunu böyle atarsan anlaşılıyor dedim. Ya tane tane at. Acelen ne amına koyayım? üç dört saatten yaparız. Tane tane at. Aptal ya.
Kutay abi ne haber? <laughs> Aa ne haber lan? Ne kadar büyümüşsün. Bebe ne haber? İyi Kutay abi, senden ne haber? Nasıl lan? Nasıl büyüdün bir anda? Ne bileyim moruk. Oğlum boyun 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 uzamıyor. Sen çok mu uzunsun yarram? Oğlum boyun uzamıyor, yaşlanıyor.
Saatler arası kardeşim.
Sağ ol kardeşim benim, eline koluna sağlık.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adamım. Ben böyle.